Gözlerine inanamazsın. Bir anda gözlerine inanamazsın.
Bizim arkadaşımızdı. Onun evladının bugün düğününü hep birlikte yapıyoruz. Mekanı cennet olsun. Biz de evraklarını incelediğimizde evlenmeye herhangi bir engellerinin olmadığı anlaşılmış ve şimdi burada bu nikahı kıymaya. Özgür iradenizle nişanlınız Zeynep Kılıç ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evliliğini onaylıyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Teşekkür ederiz.
Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve kema Muhammed ve Hatice'ül Kübra ve kema Ali ve Fatimetü Zehra.
Cüzdanımızı, evin anahtarını teslim ediyoruz. Allah hayırlı ve uğurlu etsin. Yaklaşık beş yüz tane düğün kur-, düğün yaptık. beş yüz tane aileye, çiftimize dokunduk. Buradaki temel amacımız gençlerimize, Yardımcı olmak ve onların evlilik ekonomilerine katkıda bulunmak. Baktığımızda bugün büyük şehirlerde düğün salonu ücretleri daha çok özelde olduğu için e, çok pahalı ama biz bunu ücretsiz olarak gençlerimize mutluluklar dileyerek, gençlerimizin yanında olduğumuzu göstererek bu hizmeti onlara sunduk.
Kınamızı yaptık, bugün düğünümüzü yaptık. E, bu anlamda e, Belediye Başkanımız Sayın Turgay Kesler'in e, yapmış olduğu hizmet açısından e, düğün salonu e, mevcut memleketimizde. Ücretsiz bir şekilde bize hizmet sağlamakta. E, büyük bir külfetin altından e, kalkarak e, düğün salonuna vereceğimiz masrafı e, başka yerlerde harcayarak daha iyi durumlara geliyoruz. Ekonomik şartlarda, şu anki şartlarda düğün salonlarının e, kına için, düğün için maliyetleri belli. Buranın ücretsiz olması e, bir, bu evlilik yolunda bir daha büyük teşvikler, teşvik ederek bizi bu yola e, daha iyi oldu yani.